İki şehrimizde birlikte kutlanacak. Yani genel müdürlüğümüzün, bakanlığımızın idare ettiği kısmıyla. Yoksa tabii kütüphane haftası ülkemizin dört bir yerinde kutlanmaya devam ediliyor. Herkes kendi programlarını yapıyor ama bir resmi programımız var. O programın ilk iki günü 61. Kütüphane Haftamızın ana teması üreten kütüphaneler. Bundan 4-5 yıl önce Yaşayan Kütüphaneler yaklaşımı diye bir yaklaşım ortaya koymuş. Yeni ürettiğimiz kütüphaneleri yapılandırdığımız, vatandaşımızın hizmetine nitelikli kütüphane hizmetleriyle birlikte açtığımız kütüphanelerimizi yaşayan kütüphane yaklaşımıyla ele alıyorduk. Yani sadece kütüphanelerimizi bilgiliği depolayan değil, bilgiyi geleceğe aktarırken her yaş grubundan insanımızı sosyal, kültürel, eğitsel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde kütüphanelerimizde verdiğimiz hizmetin içine katmaya yönelik ve hem kütüphanelerimizi hem kütüphane kullanıcılarımızı daha proaktif bir şekilde ele aldığımız bir kütüphane yaklaşımımız vardı. Bu kütüphane yaklaşımımızın olumlu sonuçlarını sahada ziyadesiyle gördük. Hem kullanıcı sayımız, hem üye sayımız, hem etkinliklerimize bu yaklaşımla ürettiğimiz çok sayıdaki farklı alanlardaki sosyal, kültürel, eğitsel etkinliklere katılan insanlarımızın sayısı çok arttı. Rekorlarla tamamladık son 1-2 yılımızı. Şimdi bu yaklaşımımızı bir adım daha öteye taşıyoruz. Kütüphanelerimizi ülkemizin sosyal, kültürel, hatta sınai ve iktisadi kalkınmasına da katkıda bulunacak birer üretim merkezine, bilgi üretim merkezine dönüştürmek üzere yeni bir yaklaşım belirliyoruz. Yani az önce bahsettiğim o daha aktif rolü bir adım daha öteye götürmeye çalışıyoruz. Bu anlamda 61. Kütüphane Haftamızın temasını da üreten kütüphaneler olarak belirledik. Çevresel sürdürülebilirlik. Yani kütüphanelerimizi kendi enerjisini de üreten, yani her alandaki üretimle birlikte kendi enerjisini de üreten yapılara, binalara ve hizmet alanlarına dönüştürmeye çalışıyoruz. Bu çerçevede de mimari açıdan çevresel, sosyal ve ekonomik sürdürülebilirlik ilkelerini ön plana alıyoruz. Ne demek bu? Kütüphanelerimizi, yeni kütüphanelerimizi inşa ederken ya da mevcut kütüphanelerimizi dönüştürürken enerji Artırılmasını ön plana alıyoruz. Su ve enerji tasarrufunun artırılmasını ön plana alıyoruz. Bunun dışında atıkların azaltılması, atık yönetimi, etkin bir atık yönetimiyle atıkların azaltılması hedeflerimiz arasında. Buna ek olarak yapılarımızı inşa ederken ya da dönüştürürken doğal ve dönüştürülebilir malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz. Bu arada da hem işletme hem de bakım maliyetlerini de düşürmeye çalışan bir sistem yaklaşımıyla yeni kütüphanelerimize yaklaşıyoruz ve bunun da meyvelerini sahada 1-2 yıldır topluyoruz. Geçen sene 2024'te İFLA, yani kütüphanecilik alanının en önemli uluslararası kuruluşu, kütüphane meslek bir dernekleri ve kuruluşları konfederasyonudur İFLA. Biz ondan Yeşil Kütüphane alanında geçen sene bir ödül aldık. İlk 5'e girdik Banas İl Halk Kütüphanemizde. Türkiye'deki ilk tarım kütüphanesi oldu orada yaptığımız çalışmalarla ve bu çalışmaların karşılığında bir yeşil kütüphane alanında tarım kütüphanesi olarak ilk 5'e girdik. Kısa listede yer aldık. Yine bu sene bir önemli başarı daha elde ettik. Ortaya koyduğumuz bu ekonomik, çevresel ve sosyal sürdürülebilirlik alanındaki ilkelerin arkadaşlarımız tarafından da, çalışma arkadaşlarımız tarafından da ülkemizin dört bir yanında benimsendiğini de gösteren bir çalışma. Üstün gayret gösterdiler. Onlara da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Kütüphanemizi bir yeşil kütüphaneye dönüştürdüler. Güneş enerjisinden istifade ederek, ısı yalıtımı ile ilgili çok ciddi hamleler yaparak, doğal ışıklandırmadan istifade ederek, doğal dönüştürülebilir malzemeler kullanılarak, atık yönetimiyle atıklarını azaltarak, fosil yakıt dışı ulaşım imkanlarıyla kütüphaneye erişilmesine imkan sağlayan altyapıyı oluşturarak büyük projeler kategorisinde ilk 7'ye girdi Burdur İl Halk Kütüphanemiz. Nisan ayında da inşallah ilk 3 için yarışacağız ve bu ödülü alacağımızı temenni ediyorum. Biz kütüphanelerimizi üreten yapılar, üreten kütüphaneler konseptiyle bu yılki kütüphane haftası temamızla birlikte bilgiyi sadece muhafaza eden değil, bilgiyi aynı zamanda üreten, bilgi üretimine, ilmi üretimine, ülkemizin ilmi üretimine, kalkınmamıza katkıda bulunacak, ilmi üretimine katkıda bulunacak yapılar olarak kurguluyoruz. Bu çerçevede de yapay zekadan istifade ediyoruz. Bir yıla yakın bir zamandır yürüttüğümüz yapay zeka temelli 100 akıllı kütüphane projemiz var. Artık bu projede son aşamaya geldik. Bu çerçevede ürettiğimiz yapay zeka temelli kişisel kütüphane asistanımızı ve Türkiye'nin ilk yapay zeka temelli çalışan kütüphane robotunu Rami Kütüphanesi'nde 4-6 Nisan tarihleri arasında yine Üreten Kütüphaneler başlığıyla düzenleyeceğimiz 2. Uluslararası Kütüphane ve Teknoloji Festivali'nde Tanıtacağız inşallah. Kütüphane hizmetleri alanında yapay zekanın ve teknoloji temelli yazılımların, fikir ve projelerin kullanılması bakımından bir eşiği atlamış olacağız diye, önemli bir eşiğe ulaşmış olacağız diye tahmin ediyorum bu duyurularla beraber. Yapay zeka kullanımını iki yönlü düşünüyoruz. Bir, hem kullanıcılarımızın kütüphane kullanım alışkanlıklarını daha ilerletmek, okuma kültürüne katkıda bulunmak ve onların kütüphanede hizmetlerden daha etkin bir şekilde istifade etmesini sağlamak noktasında kullanıyoruz. Bu kullanıcıya bakan tarafı. Bir de arka planda kütüphanelerimizin işletme verimliliğinin artırılması ve aynı zamanda sunduğumuz kütüphane hizmetlerinin niteliğinin artırılması bakımından da yapay zekadan istifade etmeye çalışıyoruz.